Beyefendi kombiniz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Sen beni akşam... Ben mi? Valla ben ticari bir iş üzerindeyim. Nedir bu ticari iş? İşte sağ köşede bir adamımız duruyor, mendil satıyor. Sol köşede bir adam bacakları kırık, işte ona falan para atıyor. Ya bu şekilde aylık 3-4 tofaş parası kazanıyor. Beyefendi işinizden memnun musunuz? Aylık ne kadar kazanıyorsunuz?
Vallahi işimden çok memnunum. Aylık kazandığım parayı soracak olursan bir ayda benim kazandığım parayı Cumhurbaşkanı bile alamıyor.
Köre dilenciye bir sadaka. Ha, röportaj abi siz miydiniz ya? İşler nasıl gidiyor abi ya?
Valla bizim işlerimiz iyi beyefendi. Sizin işler nasıl? Gelir kaynağınız nasıldır? Ne durumdadır?
Vallahi süper vallahi. Memurdan fazla kazanıyorum Allah'a şükür. Evdekiler çok memnun. Kuta geldiğinde ne yapıyorsunuz peki?
Valla ben ıslık çalmayı bilmiyorum ama şöyle bir yöntem geliştirdim. Martı!
Sermaye bunlar, sermaye.